Elde edebileceğim bir iş modeli diyorum. Yani aslında network marketing sektörü bizim çocukluğumuzdan beri yapmış olduğumuz bir sistemdir. Ama bizler bilinçli olarak bunu yapmıyoruz. Network marketing yapmış olduğumuz bilinçli tavsiyelerden bize dönen bir nakit akışıdır. Peki ben burada ne tavsiye ediyorum? Dünyada bilinen, Amerika'da her 3 kişiden birinin yaptığı, şu anda dünyada en genç yaşta milyoner çıkarabilen bir iş modeli. Dünyada 200 milyar doların üzerinde olan bir cirosu olan iş modelinden bahsediyorum arkadaşlar. Tabii ki bu iş modelini yapabilmen için senin de bazı ürünlerin olması lazım. Çünkü ben ürün dedim, tavsiye dedim. İnsanlara tavsiye edebileceğimiz ürünler olması lazım. Sizi buraya davet eden arkadaşlarımız size ürün PDF'lerini atıp bizler SoLife olarak hangi ürünleri kullanıyoruz, hangi ürünleri birbirimize tavsiye ediyoruz, size detaylı bir şekilde bir PDF atarlar. Onu görebilirsiniz. Bunu niye anlatmıyorum? Çünkü 150-160 tane ürünümüz var. Bunların hepsini tek tek anlatmaya kalkışsam zaten sunum yetmez. Ben size bugün eğer SoLife'ın distribütörü olursanız sizi nasıl bir kazanç bekliyor? Ya da kazanç elde etmek için neler yapmamız lazım? Bunun üzerinde konuşacağım. Şimdi SoLife'ın kazanç planı. Evet, bizler biraz önce anlattıklarım gibi insanların hayallerine ulaşmasını sağlayan bir iş modeli, bir iş fırsatı sunuyoruz. Arkadaşlar 8-5 derdiniz yok. Patron derdiniz yok. Pazartesi sendromunuz yok. Sevdiğiniz, seçtiğiniz insanlarla zaman geçirirken ticaret yapıp para kazandığınız bir iş modeli. Zaten birbirinize tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Burada ise daha mantıklı tavsiyelerle güzel kazançlar elde ediyoruz. Öncelikle ben şu slayttan başlamak istiyorum. Bu slaytı şu anda aramızda network yapıp misafir olarak aramıza katılan bazı arkadaşlar var. Onlar sabırsızlıkla aslında ne ürünü ne kazanç planı direkt bizim diğerlerinden farklı olan yönlerimizi merak ediyorlar. Ben onlar için direkt buraya anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz bilinen firmaların dışında daha farklı şeyler yapıyoruz. Ne gibi? Mesela bizde 1 puan 1 TL. Bu birçok firmada atıyorum 1 puan 1 dolara tekabül eder ve firmada dolar kuru 37'dir, 38'dir, 35'tir. Bu neye tekabül ederse. Ama bizde 1 puan 1 TL'ye tekabül ediyor. Şu anda Türkiye'de bunu yapan yok arkadaşlar. Yani 1 TL 1 puana tekabül ediyor. Hesaplaması, hesap kitabı çok basit. Yani ne kazandığın, ne kadar puan yaparsan o kadar kazancın oluyor. Net. Tüm hesaplamalarımıza KDV dahil tutarından yapılıyor. Ondan sonra New Generation Unilevel System diyoruz. Yani %60'ın üzerinde bir gelir dağıtımı var. Bakın network firmaların çoğu biz şu kadar para dağıtıyoruz, şu kadar yapıyoruz vesaire diyorlar ama çoğu inanın bana %40'ını dahil dağıtmıyorlar. Bunu Nereden biliyorum? Çünkü bu işin yazılım kısmıyla, evet, Serdar Bey bu firmanın sahibi, aynı zamanda bir yazılım mühendisi, bu işin mutfağından gelmiş biri. Yani bu işin background'unda kimlere ne kadar dağıtıldığını kendisi çok daha iyi biliyor. Yazılımda da zaten bunlar görünüyor. Biz burada %60'ından daha fazlasını dağıtıyoruz arkadaşlar. Cüzdan hesabı. Bunu ilk defa burada gördüm. Özellikle de ya Rıdvan, ben ürünlerinizi beğendim. Ürünleriniz kaliteli. Ben sadece ürün al, ürün sat yapmak istiyorum. Ben ekip kurmak istemiyorum. Farklı bir şey olsun istemiyorum. Sadece ürün alıp satmak istiyorum diyen arkadaşlar için de muhteşem bir kazanç sistemi aslında cüzdan hesabı dediğimiz olay. Diyelim ki ürün sattınız ve sattığınız ürün karşılığında içeride bir hak edişiniz olur. Öyle değil mi? Burada firma diyor ki içerideki hak edişinin yaklaşık 2 katına kadar ben sana ürün verebilirim diyor. Yani ne demek istiyorum? İçeride 8.000 TL'lik ürünü mü birikti? 8.000 TL'ni dilersen cash olarak alabilirsin ya da 8.000 TL'ni almazsan 15.000 TL'lik ürün verebilirim. Bunun oranı 1.875 arkadaşlar. Bu 10.000 de olsa 20.000 de olsa bu oranla çarptığınız zaman içerideki ürünün 1.875 katı kadar firma size ürün verebiliyor. Yani ben ne yapabilirim? 8.000 TL'lik hak edişi almaktansa 15.000 TL'lik ürünü alırım. Parakende de onu gider 20'ye satarım, 25'e satarım. Yani içerideki paramı 2 katına, 3 katına çıkarabileceğim bir kazanç planı sunmuşuz. Diğer firmaların çoğundan farklı olarak. 7 derinlikten kazanç dağıtıyoruz. Bu firmaların çoğu 3 olur, 5 olur. 7 derinlikten kazanç dağıtan yok arkadaşlar. Birazdan zaten detaylı bir şekilde anlatacağım. Çekim talebi, primlerimiz aylık hesaplanıyor ve çekim talebinden sonraki 3. iş günü ödenir diyor. Buradaki çoğu arkadaş biliyor zaten. Birinci günden, ikinci günden, üçüncü günden, hatta birinci gün çoğunun parası yatıyor. Bizim ek olarak yaptığımız bir şey daha var. Yani birçok firma distribütörlerine parasını dağıtamıyorken biz daha günü gelmeden distribütörlere özel içerideki paralarının %40'ını avans verebiliyoruz. İçeride 100 bin lira param var. Sen ayın 3'ünü bekleme, ayın 1'ini bekleme. Daha ayın 15'inde 2 haftan var. Firma burada sana %40'ını avans olarak ödeyebiliyor. Bütün bunlar bizim piyasadaki bütün network şirketlerinden ayıran en önemli farklardan bazıları arkadaşlar. Peki Şimdi beni ilk defa dinleyecek, ilk defa network marketing sektörünü dinleyecek olan arkadaşlar için özellikle konuşuyorum. Bundan sonraki kısmı. Bizim 12 farklı kazanç yöntemimiz var. Diyelim ki sen bu sektöre başladın. Bu sektöre dahil yapabileceğin hiçbir şey bilmiyorsun. Öncelikle bu işin eğitimlerini alacaksın. Network marketing sektörü nedir? Bu sektörden nasıl para kazanabilirim? Nasıl ilerleyebilirim? Sponsorlarınla beraber, seni buraya davet eden arkadaşlarınla beraber bir ekip oluyorsun. Ve o ekibinle beraber artık bazı kazanç yolları var. Ne gibi mesela? Tabii ki bunların hepsinden önce bu firmanın distribütörü olman lazım. Distribütör ne demektir arkadaşlar? Bir firmanın ürününü satabilme hakkına sahip demektir. Yani mesela diyelim ki çocuklarınız belki atıyorum Burger King'den veya atıyorum Starbucks'tan kahve içiyorlardır, hamburger yiyorlardır. Bunlar büyük franchising markalarıdır. Yani diyelim ki sen bu firmanın kahvesini veya sen bu firmanın hamburgerini satabilmen için ciddi derecede bir para yatırman lazım. Bu 5 milyon olabilir, 10 milyon olabilir, yerine göre 20 milyon olur. Bu parayı yatırırsın ve bu para karşılığında bu firmanın ürünlerini satabilme hakkına sahip olursun. Öyle değil mi? Ben burada distribütörlüğün ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Burada da şirket diyor ki benim distribütörüm olabilmen için, yani SoLife'ın ürünlerini kullanıp SoLife'ın ürünlerini satabilmen için sana sunmuş olduğum 3 tane burada set var arkadaşlar. Bu 3 tane setten birini alman lazım. Ben Rıdvan Avcıl olarak Gold Leader setini aldım. Çünkü bunun diğerlerine göre avantajlarını bildiğim için bunu aldım ve bununla bu firmanın girişimcisi oldum. Çünkü ben sadece ürün alayım, ürünleri deneyeyim diye değil. Ben bu firmanın girişimcisi olayım ve ben para kazanayım diye başladım açıkçası. Normal hayatımda inşaat mühendisiyim. Kendimi tanıtmadım değil mi? Genelde heyecanlanıp direkt başlarım zaten. Bugün de gene böyle oldu. Normalde günlük hayatımda zaten inşaat mühendisiyim. Proje müdürlüğü yapıyorum. İnanılmaz yoğunum ama yaklaşık 11 yıldır network marketing sektörünün içerisindeyim. Neden mi? Çünkü insanların ihtiyaçları olduğu bir iş modelinin içerisinde olmak ve bu kazançtan faydalanabilmek benim kolayıma geliyor. Benim gibi birinin, yani ben erkek olmama rağmen benim gibi birinin kolayına geliyorsa emin olun buradaki %80, %90 arkadaşlar benden çok daha avantajlıdır diyebilirim. Neyse, konuyu çok fazla değiştirmeden devam ediyorum. Evet, burada 3 tane setimiz, 3 tane kitimiz var dedik. Leader, Gold Leader ve Starter Leader ve Gold Leader arkadaşlar. Şimdi Diyelim ki siz bu şirketin distribütörü oldunuz ve bu işin eğitimlerini aldınız. Kime gidersiniz? Yanınızda yer almasını istediğiniz, para kazanmasını istediğiniz veya beğendiğiniz ürünleri tavsiye etmek istediğiniz insanlar olmaz mı? Tabii ki olacaktır. Ve şirket diyor ki siz bu insanlara bu ürünleri tavsiye ettiğinizde, bu insanlar bu ürünleri aldığında ben size referans geliri veririm diyor. Arkadaşlar bu referans geliri %47'ye kadar ulaşabiliyor. Bu çok ciddi bir orandır. Bugün esnaf olan arkadaşlar vardır belki aramızda. Bir ürünü alırsın, 3 alırsın, 5'e satarsın. 3'e alırsın, 4'e satarsın. Yeri gelir bazen 3'e aldığını 3'e satmak zorunda kalırsın. Kâr etmeden satmak zorunda kalırsın. Burada sizin herhangi bir stok zorunluluğunuz yok. Sizin herhangi bir kargo ile ilgili bir problemle uğraşma gibi bir derdiniz yok. Tamamen ürünün üreticiden gelip tüketiciye ulaşmasını sağlıyorsunuz. Aradaki aracı olduğunuz için aradaki komisyonunu siz alıyorsunuz. Ve biz bunu aslında kazançlardan bir tanesi referans geliri diyoruz. Ben bu firmanın distribütörü oldum. Başladıktan sonra Hatice Hanım'a dedim ki Hatice Hanım ben böyle ürünler kullanıyorum. Ben gerçekten memnunum. Bence sizler de bu ürünleri bir göz gezdirin. Sizin de burada mutlaka günlük hayatınızda kullandığınız ürünler vardır diyorum. Kendi linkimi atıyorum ve oradan Hatice Hanım benim linkimle bu şirketin distribütörü olduktan sonra onun yapmış olduğu alışverişten firma bana %20 gelir ödüyor. Bakın %20 gelir ödüyor ve bu bitmiyor. Yani mesela orada almış olduğunuz 3 tane kit vardı. Starter, Leader ve Gold Leader. Sizin orada almış olduğunuz kite göre oranlarınız artıyor. Mesela Starter aldınız. Burada oranlar yazıyor. Hatice Hanım başladığında ben %20 almış olduğu pakete göre, almış olduğu kite göre ben kazanç elde ediyorum. Hatice Hanım burada Yasemin Hanım'a referans oldu. Yasemin Hanım'dan %9 alıyorum. Ya düşünsenize ben normalde Yasemin Hanım'ı tanımıyorum. Ama Hatice Hanım'ın referansıyla başladığı için firma diyor ki Rıdvan sen olmasan Hatice olmazdı. Hatice olmasaydı Yasemin olmazdı. Bundan dolayı ben sana nesil geliri veririm diyor. Bakın nesil geliri veririm diyor. Bu nerede? Starter pakette başladığında. Peki lider kitiyle başladığımda bu sefer Yasemin Hanım'ın alacağı referanstan da almaya başlıyorum. Peki ben Gold Leader paketiyle başladığım zaman bu sefer dördüncü nesile kadar devam ediyor arkadaşlar. Bakın dördüncü nesile kadar ben nesil geliri almaya devam ediyorum. Ve bu sadece şey olarak değil. Ben Gold Leader olarak başladım veya lider olarak başladım değil. Siz hangi kitle başlarsanız başlayın yapmış olduğunuz ciroyla, yapmış olduğunuz kazançla kariyer atlayabiliyorsunuz. Atıyorum Diamond kariyerine geldiniz. Blue Diamond'a geldiniz. Red Diamond'a geldiniz.
Sizin artık buradaki nesil geliriniz artmaya başlıyor. Yani siz kariyer atladıkça sizin nesil geliriniz artıyor. Çünkü kazanmış olduğunuz derinlik artıyor. Biraz önce bahsettim ya farklarımız diye. Biz 7. derinliğe kadar referans ve nesil geliri dağıtan bir firmayız arkadaşlar. Oranlar ise burada sizin de gördüğünüz gibi karşınızda. Bunun dışında parakende geliri. Ya parakende geliri zaten bizim kulağımıza aşina olan bir cümle, öyle değil mi? Yani 3'e alırım, 5'e satarım. 1'e alırım, 1,5'a satarım. Bunlar zaten günlük hayatımızda kullandığımız bir tabir ve burada da firma diyor ki Rıdvan, sen sadece ekip kurmakla değil, almış olduğun ürünleri parakende de satabilirsin diyor. Senin linkinle biri alır, bu ürünleri kullanabilir diyor. Ve firma burada bana tekrar arkadaşlar %15, bakın %15 başlangıç. Birçok firmada bunlar %10 başlar, %1, 2 eklerler. Totalde %15 oluyorken biz birinci derinlikte %15 parakende geliri dağıtıyoruz. %15 parakende geliri dağıtıyoruz ve bu devam ediyor. Yani siz burada kariyer atladıkça %15, 9, 5, 3, 1, 1 devam ediyor. Bu da nereye kadar? 7. derinliğe kadar devam ediyor. Parakende geliri arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Müşteri geliri var. Müşteri geliri de aynı şekilde kaydedilen müşterilerin alışverişinden tüm kariyer seviyelerinde 7 nesile kadar kazanılan bir gelir türü diyor. Yani sizin kaydınızda başladı. Kişi distribütör olmadı. Sadece ürün kullanıyor. Bakın sadece ürün kullanıyor. Çevrenizde bu tarz çok insan olacak. Bu birinci nesilden %25. Bakın bunun diğer firmalar vermediği gibi biz buna ekstra olarak ikinci nesili, üçüncü nesili ve yedinci nesili de ekledik arkadaşlar. Müşteri gelirinde ben ikinci nesili dağıtanı görmedim. Ki biz burada yedinci nesile kadar devam ediyoruz. Kariyer ünvan bonusu. Bu ayrı bir olay. İş hayatında veya kurumsalda veya özel sektörde çalışan arkadaşlar bilir ki birini geçebilmek çok zordur. Yani senin müdür yardımcısıysan müdür olabilmen için ya müdürün işi bırakması lazım ya vefat etmesi lazım veya başka bir durum olamaz. Açıkçası çok zordur kariyer atlayabilmek. Yıllarca çalışırsın, belki 10 sene 20 sene ki bir iki kademe atlayabilmek. Burada çok basit arkadaşlar. Burada seni işe alan arkadaşlarınla beraber, kurmuş olduğun ekibinle beraber kariyer atlayabiliyorsun ve kariyer atladığında kuru bir tebrik değil veya maaşında çok az cüzi bir miktarda artış değil. Burada içi dolu ciddi bonuslar alabiliyorsunuz. Bugün mesela Diamond kariyerine geldiğin zaman 25 bin, Elite Diamond kariyerine geldiğin zaman 350 bin, Pro Club kariyerine geldiğin zaman firmadan 3 milyon TL bonus alabiliyorsunuz.
Bakın, 11 yıldır sektördeyim. Kariyer bonusunun dağıtıldığını ben gördüm. Ama kariyer bonusunu her ay yapmış olduğun cirodan dolayı sana her ay dağıtan ben başka hiçbir şirket görmedim arkadaşlar. Net söyleyeyim. Ben Diamond'ım veya Blue Diamond'ım. Puanımı yaptım. Firma bana 55 bin lira verdi. Bir sonraki ay tekrarladığım zaman firma bana bunu bir daha veriyor. Yani zaten benim ekibimin yapmış olduğu cirodan veya benim kendi yapmış olduğum satışlardan ben zaten referans geliri, parakende geliri vesaire elde edebiliyorken ekstra kariyer bonusunu birden fazla kez, hatta her ay alabileceğim bir sistem var arkadaşlar. Bunun dışında lider yetiştirme bonusu. Benim referansımla başlamış, örnek veriyorum Hatice Hanım. Hatice Hanım'ın zaten yanındayım. Zaten destek veriyorum. Zaten toplantılarında beraberim. Ben ona kariyer atlaması için, daha çok kazanması için zaten yapmam gereken bu. Destek veriyorken firma bana aynı zamanda ne diyor biliyor musunuz? Senin referansınla başlamış olan bir kişi kariyer atladığında ben sana lider yetiştirme bonusu veriyorum. Çünkü senin aracılığınla başlamış ve senin desteğinle kariyer atladığı için ben sana burada bonusu veririm diyor. Ben bunu ilk defa burada gördüm. Lider yetiştirme bonusunun olduğu bir ortam nasıl bir ortamdır biliyor musunuz? Win-win vardır arkadaşlar. Kazan kazan mentalitesi vardır. Yani birçok firmada insanlar alt kolunun kariyer atlamaması için mücadele eder. Hatta başka firmalarda network yapmış olan arkadaşlar ne demek istediğimi iyi anlar. Zamanında sponsorunuz siz onu geçmeyin diye ayağınızı çelme takmaya çalışıyorken burada sizler kariyer atlayın diye sizin sponsorlarınız sizi itmeye çalışacaklar. Çünkü yani burada kazan kazan durumu var. Siz kazanacaksınız, o da kazanacak. Bundan dolayı lider yetiştirme bonusunuz çok önemli bonustur. Devam ediyoruz. Araç bonusu. Araç bonusu Red Diamond ve üstünde olan arkadaşlar için düzenlemiş olduğumuz bir bonus sistemi. Red Diamond, Elite Diamond, President, Winners Club ve So Club kariyerlerine özel bir bonustur. Hadi deseniz ki ya Rıdvan ben araba kullanmayı bilmiyorum veya benim arabam var dediğiniz zaman bu kariyerlerde arkadaşlar tabii ki bineceğiniz araçların segmenti farklı oluyor. Ve firma burada sizin kariyerinize göre dilerseniz araba, dilerseniz de o aracın bir aylık kirasını sizlere cash olarak da ödeyebiliyor. Devam ediyorum. Ekip bonusu. Buna bazı yerlerde matching bonusu derler. Arkadaşlar Diamond kariyeri ve üstü bu bonustan faydalanıyor. Bu önemli bir bonustur. Ne demek istiyorum? Diyelim ki benim 10 tane referansım var. Benim aracılığımla başlamış 10 kişi. Firma bu 10 kişinin aylık kazancının %5'ini bana ekstra veriyor.
Bakın ekstra veriyor. Onlardan kesmiyor, benim başka bir şeyimden kesmiyor. Sadece diyor ki senin kendi referanslarının yapmış olduğu kazancından ben sana %5 veririm. Bu kariyer atladıkça da değişiyor tabii ki. Red Diamond'da %7, Elite Diamond'da %10. Yani bunlar ciddi oranlar. Yani diyelim ki benim 10 tane referansım var. Bunların kazancı 100 bin değil de 1 milyon olsun. Bunun sadece onu %10'u 100 bin. Yani sadece bir bonustan bile ben 6 haneli, 7 haneli rakamlar kazanabilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Şehir ve ülke cirosu. Aynı şehirde bulunan arkadaşlar %2 veya aynı ülkede bulunan arkadaşlar %3. Bu benim ekstra sevdiğim kariyerlerden, bonuslardan bir tanesi. Burada mesela benim cross'um var. Aynı ekipte olmadığım karşı ekiplerden bir tanesi Ayça Hanım. Bu benim işime yarar bu bonus sistemi. Niye? Çünkü bu bonus sisteminde ben sadece kendi yapmış olduğum çalışmalarımdan değil, başkalarının yapmış olduğu çalışmalardan da faydalanabilirim. Yani Ayça Hanım'ın satmasını, ekibinin büyümesini emin olun Ayça Hanım kadar isterim. Niye? Çünkü burada yapılan ciro şirket liderlerine gene dağıtılıyor. Atıyorum ben şu anda Mersin'deyim. Mersin'de ne kadar ciro oldu? 100 bin. Bunun %2'si örnek veriyorum 2000. Şehir cirosu. Bu 2000 kime dağıtılacak? Red Diamond ve üstüne. Bu rakam tamamen örnek olarak. Bu 1 milyon olur, bu 3 milyon olur, bu 5 milyon olur. Ülke cirosu da %3 arkadaşlar. Özellikle şu anda eğer varsa yurt dışında tanıdığınız, çevrenizde olan insanlar farklı illerde, farklı ülkelerde diyelim ki Avrupa ülkelerinden bir tanesi. Şu anda sadece eğer o olursa bu ne demektir? Onun orada kuracağı organizasyonda kazanç planının dışında firma ona %3 dağıtacak demektir. Yani diyelim ki benim kuzenim var Hollanda'da. Ben onun satışını alıyorum. O benimle başlıyor ve Hollanda'ya bir ekip kuruyor arkadaşlar. O kuzenim yapılan bütün satışlardan zaten parakendedir, referanstır, kariyer bonusunu hepsinden faydalandığı gibi aynı zamanda Red Diamond ve üstüne geldiğinde oradaki bütün cironun %3'ünü ekstra alır. Neden? Çünkü ülke cirosu %3. Bunlar önemli arkadaşlar. Özellikle de ilerleyen kariyerlerde paranın oluk oluk akacağı bir sistemdir aslında. Dönemsel bonuslar, bunlar her ay oluyor. Yani bazen ayda 2 defa, 3 defa yapıyor. Serdar Bey sağ olsun. Bu konuda gerçekten de bonkör patronlardan bir tanesi. Bunlar kazanç planının dışında verilen bazen ürün promosyonları oluyor. Geçenlerde 1+1 diye bir promosyon yaptık. Hatta gıda takviye ürünlerini 24 saat içerisinde bir alana bir bedava diye bir bonus yaptık. Umarım şirket zarar etmemiştir. Çünkü satış rekorları kırdık o bir gün iki gün içerisinde. Bu tarz bonuslarımız da oluyor tabii ki. Kariyerler, bu işe başladığınız zaman arkadaşlar kariyer sistemi var. Tabii ki biraz önceki bahsettiğim kariyer bonusunda kariyer bonusunu elde edebilmek için şirket diyor ki 3 tane kolun olması lazım. Birinci kolun, ikinci kolun ve üçüncü kolun. Ve tabii ki buradaki mesela kariyer puanı ne kadardır? 50 bin. Öyle değil mi? 3 kolunda topluyoruz ama tabii ki burada mesela birinci kol, ikinci kol, üçüncü kol fark etmez. En çok satış yapan kolunun %40'ı alınıyor. Yani en fazla %40'ı alınıyor. Ondan sonrası toplanıyor. 50 bin mi? 50 bin lira tekabül ettiğinde veya 100 bin lira tekabül ettiğinde kariyer bonusunu alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da tabii ki kariyer ve aktif kariyerlere göre referans geliri, derinlik geliri, parakende geliri, müşteri geliri, kariyer, bunların hepsi zaten yeni başlayan arkadaşların hepsine sunulan kazanç sistemleri. Kariyer bonusu, lider yetiştirme bonusu, araç bonusu ve ekip bonusu ise belli kariyerlerden sonra elde edeceğimiz kazançlardır. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bazı şeyleri fark ettirebilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaşlar varsa bir iki soru alabilirim.
Merhabalar Rıdvan Bey.
Merhabalar Havva Hanım.
Ee, Havva, kendimi tanıtayım öncelikle. Daha önce Home Bitkisel Doktor Klinik'ten buraya geldim. Ee,
Hı hı.
gerçekten kazanç sistemi harika yani, ürünlerin daha yeni girdiğim için daha aktifliğimi de daha iyi oluşturmadım.